Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slendrina The Forest diye farklı bir oyun oynayacağım. Geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Şu an YouTube hesabım var, 268 abone. Hesapta güzel içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Yani abone olun, şu an üstte görünmüştür zaten. Yani kanal büyütmeye çalışıyorum. Yani elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Hadi videoya geçelim. Bu korku oyunu güzel bir korku oyununa benziyor. Burada bir şeyler yazıyor, anlamayayım zaten. Oyunda harita var. Harita olması daha iyi. Yoksa sağımızı solumuzu bulamayız. Bu haritada yerler gösteriyor. Bir sürü yer var. 10 tane yer var herhalde. Onlara teker teker bakacağım. Oyun güzel. Arkadaşlar bu oyunda bir tane aday gibi bir yerdeyiz. Slenderman var. Bir de bizi kıran gibi bir tane yaratık bizi takip ediyor. Aslında güzel bir oyun. Bakalım sizlerle oynayalım nasılmış. Şu an hangi yerden gitsem diye kararsızım. Şu büyük eve doğru gideceğim. Ve güzel bir şey olabilir. Arkadaşlar evi gördük. Tam burada. Yüksek ihtimalle karı da buradadır. Çünkü hep evin yanında dolaşıyordu. Bakalım. Arkadaşlar orada. Ses geliyor. Arkadaşlar bizi kovalıyor. Durun size yakından göstereyim. Yakına biraz gideyim. Arkadaşlar bizi kovalayan bu. Ama biraz yavaş koşuyor. Yani bir şey olmaz, sorun olmaz. Şuraya gidelim. Slenderman git ya. Bu Slenderman yüzünden karı bizi tutabilir arkadaşlar. Oyun güzel. Harita çok küçük ama. 6-7 adım sonra harita gidik. Yani harita çok küçük yapmışlar. Saçma yeri de bu. İnsan bir gizli tünel yapar. Gizli tünel olsa daha güzel olur. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar yeşil bir kutu var. O yeşil kutu kilitli. 8 tane, 8-9 tane anahtar toplayacağız. O kutuyu açacağız. O kutudan sonra akar burada. O kutudan sonra kutunun içinden bir şey çıkacak ve sağlam kaçacağız. Oyunun bence amacı böyleydi. Yani güzel bir oyun. Yüklemek isterseniz yükleyin. Şu an karın arkasından dolaşmaya çalışayım. Harita nerede? Arkadaşlar burada araba var, bozuk araba. Sağ tarafta görüküyor daha yani. Yani bence ona kaçmayacağız. Bence yürüyerek kaçacağız. Dur neredeyim ya?
Arkadaşlar videoyu 10 dakika tutmaya çalışacağım. 10 dakika fazla tutarsam güzel olmuyor, tadı olmuyor. Arkadaşlar bir tane daha ev gördüm. Ve sonra bakacağım. Yüksek ihtimalle orada. Dümdüz gidelim bakalım. Ağaçlar çok ince. İnsan bir kalın yapar. Bu kadar ince ağaç olur mu? İnsan neyse bir kurt koyar oyuna. Kurt, tavşan daha gerçekçi olması için. Arkadaşlar karı arkamızda. Sesi de gelir. Sesi de gelir. Arkadaşlar bence bu taşların altında ya da şeyinde anahtar var, gizli anahtar. Ben sağa sola baktım. Hiç bulamadım. Yani anlayamadım. Yüksek ihtimalle arkadaşlar bakın koşuyor. Slenderman koşuyor, direkt üstümüze koşuyor. Öldürmüyor ama koşuyor. Şimdi bunun kapısını bulabilirsem içeri gireceğim. Bakalım burada da bu neymiş la? Neyse sonra bakarız. Daha vaktimiz var zaten. Evin içine girelim arkadaşlar, bakın koşuyor üstümüze. Ama öyle saldırmıyor. Sadece hasar veriyor. Cenden bakayım, Allah'ın bir kuru yok cende. Arkadaşlar burada bir tane kutu var. Kutuya bakacağım. Arkadaşlar oğlu sayım deneyeceğim. Herkesin bildiği gibi bir tane oğlu sayımız vardır. Herkesin illa bir tane oğlu sayısı vardır. Bizim de oğlu sayımız bu. Her yerde bu oğlu sayı kullanılıyor. Bakalım. Yok, yanlışmış. Arkadaşlar biz kağıt bulacağız. 4 tane şifreli bir kağıt. Kutuyu açacağız. Bu kutunun içinden de bir şey çıkacak. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Arkadaşlar tabloda çok güzel bir tane tablo buldum. Yakışıklı Slenderman'ın babası. Çok yakışıklı bir insan. Burada sıçtıkları tuvalet galiba. Çok güzel bir tuvalet, temiz tuvalet. Bu da bir bok yok. Arkadaşlar burada bir tane resim var. Bu da Slenderman'ın kardeşi galiba. Çok yakışıklı bir seksi bir kardeşi var. Kardeşi de hem kız kardeşi. Yani çok seksi bir kız kardeşi var. Hoşuma gitti. Yakışıklı bir avratmış. Hadi arkadaşlar bu bölüm oyunu bitiremeyeceğim. Çünkü zor. Oyunda alan bir anahtar bulun ki sağa bakayım anahtar yok, sola bakayım anahtar yok. Taşta da anahtar yok. Da sabahtan beri bir taşlara bak deli gibi.
Sağa sola bakın, bir şey yok nedense. Sadece bir tane anahtar bulduk. 7 tane anahtar ihtiyacımız var. 7 tane anahtar bulmamız imkansız. 7 tane anahtar bulmaya çalışırsam bu video bir saat olur. Videoyu uzatmak da saçma. Haritaya bakıyorum, haritaya bakıyorum. Yine de bir bok anlamıyorum. Haritada bir şey bulamadım. Sabahtan beri haritaya bakayım ama yine de bir bok anlamayayım. Şöyle sağa sola bakalım. Sağa sola bakayım, yine de bir bok anlamayayım. Arkadaşlar şuradan gidelim. Dümdüz. Bir tane anahtar bulduk. Yani fazla da bir bok atlamadık. Yani yine aynıyız. Sıfır sıfırla bir farkımız yok. Bakalım şuradan. Şizofren hastası kadın da burada. Bu da onun torunu. Seksi bir tane torunu var. Kıstık. Karı gitsin. Karı çok güzel bir karı. Oyun aslında iyi. Ev yok. Evler büyük olsa daha güzel olur. Bu oyunda ilk oynayayım. Yani başka hiç oynamadım. Arkadaşlar bunu buradan açayım. Bir tane anahtar bulduk. İki tane anahtarımız oldu. Direkt üste çıkacağım. Üstte bir şey olabilir. Arkadaşlar bir tane çocuk resmi. Arkadaşlar bu oyunu oynamıştım. Bu Slenderman'ın kardeşi. Slenderman kardeşi arkadaşlar bu. Birinci bölüm oynamıştım. İzlemediyseniz izleyin. Bu arkadaşlar bir tane tabut. Güzel bir tabut. Buradan bakacağım bir şey var mı diye. Yok, burada bir şey yok. Arkadaşlar hiç benim kilidi açılmıyor ki. Oyun biraz saçma. Böyle giderse videoyu artık durduracağım. Bu kadar yeter. Zaten 10 dakikaya geçmesini istemiyorum. Sağa sola bakayım, yine anahtar bulamıyorum ki. Aşağı ineyim, belki anahtar vardır. Arkadaşlar yok. Biz en iyisi bu bölümü sonlandırak. Bunun içine bakabildim mi? Yok arkadaşlar, Slenderman beni öldürecek galiba. Ekrana hareket ettiremiyorum. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü de çekeceğim. Yüksek ihtimal onu da geçerim. Yani birinci bölüm bu kadar arkadaşlar. Bay bay.